Merhaba arkadaşlar, ben Tuzlu Çekirdek'ten Aleyna. Bugün kardeşim Efe ile ortak bir video hazırlamaya karar verdik. Hazır ben de İstanbul'dayken, gerçi yeni olmadı ama haftaya gidiyorum. O nedenle bir video hazırlamaya karar verdik. Efe de Bookstagram'da yeni yeni başladı.
2 ay oldu toplam. Arkadaşlar bugün okuduğumuz ortak kitaplardan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım istersen.
Tamam, o zaman ilk kitabımız Harry Potter'la Cursed Child'la başlıyoruz.
Harry Potter, Cursed Child, evet, Lanetli Çocuk.
Lanetli Çocuk'la. Ben bu kitabı Temmuz ve Ağustos aylarında okumuştum galiba. İkisinden biriydi.
Ben de Ocak
Orijinal dilde okumuştum ben.
ayının ortasında falan bitirdim. Yani güzel bir kitaptı aslında. Ben beğendim.
Aynen, ben sadece konusunu biraz klişeliyim. Çünkü daha kitap çıkmadan önce bir iki tane Wattpad'de Harry Potter fanfiction'lar okumuştum ve birçoğu zaman döndürücü, Time Turner üzerine kuruluydu. Kitapta da bunu karşılaşınca biraz insan şaşırıyor.
Gerçekten. Evet, zaman döndürücü gerçekten çok vardı.
Ama tabii ki de hikayelerin işleyiş biçimleri çok farklıydı.
Yani. Evet.
Sadece Wattpad hikayeleri benzer olan yanı sadece aynı şeye işlemiş olmalarıydı.
Evet.
Onun dışındaki her şey farklıydı.
Evet. Farklı.
Kitabın en güzel yanı her zamana döndüklerinde farklı farklı senaryolarla karşılaşmış olmalarıydı.
Evet. Evet. Ben de onu çok beğendim. Mesela her zaman döndürücüyü kullandıklarında farklı farklı zamanlara dönüyorlar ve farklı farklı senaryolar yaşıyorlar. Bu gerçekten beni çok mutlu etti. Yani bence çok güzel bir kitaptı. Ben çok beğendim.
Yani en azından Ölüm Yadigarları'nı izledikten sonra ya Voldemort kazansaydı ne olurdu demiyorsunuz.
Evet.
Çünkü kitapta öyle bir senaryo da var.
Evet.
Yani aklınızda kalan neredeyse bütün sorulara bu kitap cevaplıyor da diyebiliriz.
Evet. Öyle.
Ben beğendim kitabı. 5 üzerinden 5 verirdim.
Ben de beğendim.
Sırf Harry Potter olduğu için bile verirdim.
Ben de 5 üzerinde 5. <laughs> Ben de Harry Potter seven olduğum için 5 üzeri 5 veririm ben de.
Yani bu kitap gayet güzeldi.
Bence de gayet güzeldi.
Tamam, diğer kitaplara geçelim.
Evet. Diğer kitabı istiyorsan ilk tanıtımını ben yapayım.
Tamam.
Arkadaşlar ben bu kitabın yorumlamasını yapacaktım. Fakat yapmadım. Şimdi ortak kitaplarımızda yapayım. Her şey burada başladı ve bitti. Arkadaşlar kitabın konusu Cullen Whiter diye bir kız var ve onun kardeşi Gabriel Whiter diye bir kız var. Ay, erkek var. O da 15 yaşında erkek kardeşi. İşte Cullen Whiter'ı ve bir tane misyoner sevgili oluyorlar. Birbirlerine yakınlaşıyorlar. Böylece Gabriel Whiter da çok uzaklaşıyor. Böylece de gerçekten gizemli bir kitaptı. Bence çok yani gizem içeriyordu. Yani bence kötü de değildi, iyi de değildi. 3 veririm 5 üzerinden. Sen?
Biraz aşk içeren bir kitap galiba.
Evet. Aşk var. Zaten beni biliyorsun, aşk kitabı sevmediğim için. Yani 2 puan oradan kırdım diyeyim. Yani.
<laughs> Tamam, o zaman ben <laughs> yine aşk, arkadaşlık kokan kitaptan başlayayım.
Ha.
Şeftali Kokan Yaz. Bu kitabı ben 2 gün önce okudum ve aynı gün içinde bitirdim. Aynı gece içerisinde hatta. Kitap çok mu güzeldi? Aşırı aşırı güzel değildi. Ancak çok akıcıydı. Kitapta Murphy, Brady ve Lida adında 3 tane kız var ve üçü de birbirinden çok farklı özellikler sergiliyor. Hepsinin farklı farklı karakterleri var. Ve üçününden de kendi özelliklerine yatkın bir şeyler bulabiliyorsun. Bu çok güzel bir şeydi. Kitap genel olarak aşktan ziyade arkadaşlık, dostluk üzerine kurulu. Bu da güzeldi. Kitap 3 seriden oluşmakta. Şeftali Kokan Yaz, Şeftali Kokan Sırlar ve Şeftali Kokan Aşk olmak üzere. Diğer iki kitabını da aldım. Daha okumadım. Ama kitap fena değildi bence, güzeldi yani. En azından içinde yaşayabiliyorsunuz duygularınızı. Kitabın içine girebiliyordunuz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu videonun da bugün sonuna geldik.
Evet. Evet.
Evde şu an büyük bir seferberlik var <laughs> videoyu çekebilmemiz için.
Evet.
Buradan anneme ve teyzemize de çok teşekkür ederiz bu videoyu çekmede yardımcı oldukları için.
Evet. Çok teşekkür ederiz sizlere.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve ikimizin kanalına da ben linkleri bir yere koyarım. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz seviniriz. Her türlü yorum ve isteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.